Sözcükte yapı genel soru çözümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videonun sizlere faydalı olmasını umuyorum. Ve vereceğim taktikleri de aklınıza tutarsanız inanın zorlanacağız bir soru yoktur burada diyorum. Ve hemen ilk sorumdan başlıyorum. Aşağıdaki altı sözcük hangisinin kökü tür yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yani tür yönüyle dediğim zaman isim mi, fiil mi? Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. iki. Bunun kökü iki değil mi? İsim. Dergi sözcüğün kökü dermek değil mi? Fiil. Sonra geldim dedim ki yaşamak, yaşadığı sözcüğün kökü yaş değil mi? İsim. Kaleme sözcüğünün kökü arkadaşlar kalem değil mi? Evet, isim. Atlı sözcüğünün söz, e, kökü at değil mi? Bildiğimiz bir şeyi atmak değil bakın. Farklı anlamda kullanıldığı için bu da kökü isim değil mi? Cevap ne çıktı o zaman? Bursa arkadaşlar. Birinci sorumuz böyle. Geldim ikinci sorumuza. Sadece yapma eki almışsın. Yani yapma eki ne demektir? Diyor ki arkadaşlar yani kelimenin anlamı değişecekmiş. Değiştirecek. Ama dikkat. Sadece yapma eki alacak. Yani larleri almayacak. I E D'den almayacak yani. I E D'den yok. Lar, ler yok. Ek fiil bile olsa yok. Belirtme hal eki bile yok. Şimdi geliyorum. Bakın hecenin derken, hecenin beş şairi derken kimin? Hecenin bakın tamlayan ekini çekim eki değil mi? Evet, o zaman eledim. Sadece yapma eki dediği için. iki. Öğretmenden, öğretmekten, öğretmen, öğretmenlik. İki tane yapma eki var. Bu bizim cevabımıza uygun. İşaretliyoruz. Şimdi geldim diğerlerine bakıyorum arkadaşlar. Şiirlerinde sırf çekim eki larler, tamlayan ve bulunma eki geçtim. Duymaktan duygu yapma eki var ama ları almış. Geçtim. Dermekten dergi, dergiler, dergilerini. Bu da geçtim o zaman. Cevap ne çıktı arkadaşlar? Bursa'dır. Bunu da bilmiş olalım. Şimdi geldim diğer sorumuza. Yapıca diğerlerinden farklıdır. Yani yapıca derken şunu kastetmiyorum değerli öğrencilerim. Basit, türemiş, birleşik. Şimdi size şunu soracağım. Arkadaşlar Ö S Y M en çok basit türemiş üzerinden gitti hep. Bileşik olarak pek vermedi. Ve soruda da büyük ihtimal öyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bakıyorum. Eleştirilen. Şimdi ben sizden şunu istiyorum. Köküne bakmayın. Yapım eki var mı yok mu? Yapım eki var mı? Var. An en. Burada yapım eki var mı? Laller. Hep çekim eki değil mi? O zaman bu basit. Yapım eki varsa türemişti. Sonra geldim. Önerisinde derken Ön, pardon, yaşam var. Yaşmaktan yaşamak, yaşam değil mi? Ha, direkt gitti. O zaman bu da bir türemiş. Önden öneri. Bakın bu da bir türemiş. İlişki. Bakın gördük mü? Yine türemiş. O zaman cevap nedir? Basit olan sözcük yani ikidir arkadaşlar. Yapma eki almamış sözcüğe basit diyorum. Geldim diğerlerine. Şimdi arkadaşlar bakın zor sorulara geldik artık. Mış mış. Açacağım hangisi farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın şöyle bir kenara yazayım. Şimdi diyorum ki mış miş. Bakın yüklem olursa çekim eki. Eğer ki yüklem olmazsa olmazsa ve nasıl sorusuna cevap verirse cevap verirse yapım eki. Anlaştık mı? Yani çekim eki olur. Yani yüklem olursa çekim ekiymiş. Yüklem olmazsa nasıl sorusuna cevap verirse yapım ekiymiş arkadaşlar. Şimdi gelin şöyle bir yapalım beraber soruyu. Şimdi birinci benim sözcüğüm mış mış ekini alan sözcük. Heh, şurada. Şimdi soruyorum. Sanatçı. Bu yüklem, bu cümlenin yüklemi değil mi? Sonuç şimdi sanatçı şöyle isim. Şimdi soruyorum. Nasıl sanatçı? Yetiştirmiş sanatçı. Ha, o zaman burası nedir? Yapım eki. Şimdi arkadaşlar e, bir sıkıntı oldu herhalde. Sanatçı. Nasıl sanatçı? Yetiştirmiş. O zaman miş eki nedir burada? Yapım ekidir arkadaşlar. Unutmayalım. Bakın nasıl sorusuna cevap verdi taktiğimizde. Hatta şöyle taktiğimizi de şöyle bir koyalım kenara. İyice tam net gözüksün. Bakın. Şimdi geldim diğerine. İyi derecede Fransızca bilen sanatçı. Çeşitli çeviriler yapmıştır. Şimdi bu cümlenin yüklemi hangisi? Yapmıştır. Peki yüklem olduğu zaman bak, bakar mısın madde ne oluyordu? Çekim eki. O zaman burası çekim eki. Geldim diğer şeyde. Üçüncü cümlede öğretmenliği yapmış. Fransızca öğretmenliği yapmış demiş. Bak. Mış eki burada var. Bir de burada var. Peki bunlar dikkat et. İki tane yüklem değil mi? Yüklem. Çünkü ilk yüklemden sonra virgül gelirdi sıralı cümlede, hatırladık mı? O zaman bu da bir çekim ekidir. Geldim dördüncü şeyde D şıkkına. Nerede varmış? Bakın olmuş, kör olmuş yüklem. Bir de sürdürmüş yüklem. Şimdi soruyorum bakın. Bunların hepsi yüklem değil mi? Yüklem. Yüklem olduğuna göre o zaman nedir arkadaşlar? Çekim eki. Geldim E şıkkında.
Nerede var? Mış yüklem. Bakın cümlenin yüklemi mi? Yüklem. O zaman bu da bir çekim ekidir değil mi? Demek ki cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Orada yapım eki görevindeymiş. Geldim ım im yapım eki arkadaşlar. Bakın. Burada da şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle kenara alayım. Arkadaşlar. Şimdi ım im dediğim olay. Bakın. Bir. Kelimenin anlamını değiştirse yapım eki olarak kullanılabilir. İki. İsimlerin çekimlenmesinde kullanılabilir. Kullanılabilir. Şimdi gelin şöyle bir yapalım. Yani kelimenin anlamını değiştiriyorsa yapım eki, bunun dışında kalıyorsa çekim eki arkadaşlar. Gelin şöyle bir bakalım arkadaşlar. Daha fazla detay var ama soruyu çözülmek için bu kadar yeterli. Şimdi geldim. Bakıyorum. Im im nerede? Eğitmekten eğitim. Anlam değişmiş mi? Değişmiş. O zaman yapım eki. Geçtim. Bakıyorum sonrasında dergi şilede yazıları, adlı dergilerde şile yazıları yaymaktan yayım. Dikkat et, yapım eki olmuş mu? Olmuş. Üçüncü C şıkkında bakıyorum. Size onun realizasyonunu demişsem bir bakıyorum. Ha, bakın ben söylemişim. Dikkat et. Çekim eki. Bak dikkat edin arkadaşlar, isimlerin çekimlenmesine derim. Bakın ben söylemişim. İm eki burada çekim eki görevinde. Sonra geldim dedim ki bakıyorum. Bilmekte bilim. Bakın yapım eki oldu mu? Oldu. Bilmekten bilim oldu. Geldim ondan sonra bakıyorum. E şıkkında bakmaktan bakım. Bu da bir yapım eki o zaman. Cevabımız ne çıktı? Ceyhan arkadaşlar. Artık son sorumuza geldik. Hangisi iyelik eki almamıştır? Bakın bu tarz sorularda lütfen şunu yapınız arkadaşlar. Şu kısma şöyle bir geçeyim. Bakın. Diyorum ki mesela altı çizili sözcüğü buldun ya. Şöyle göstereyim. Altı çizili sözcüğü Bul. Tamam mı? Bun, buna ilk aşama olarak ne, kim, neyin sorularından birini sor. Eğer ki cevap alıyorsan ne olur o zaman? İyelik ekidir. Cevap almıyorsan o zaman diyeceğim ki arkadaşlar artık burası belirtme hal ekidir diyeceğim. Şimdi gelin şöyle bir yapalım. Şimdi sanatından diyor, bakın sanatından. Kimin sanatı? Onun sanatı. Cevap aldı mı? Aldı. O zaman bu bir iyelik ekidir değil mi? Formüle göre bak. Geçtim. Kendi ismi. Kimin ismi? Kendi ismi. O zaman burası da gitti. Sonra geldim. Dedim ki ne edebiyatı? Ne edebiyatı? Türk edebiyat bak. Ha, şurası o zaman bir iyelik ekidir. Yine geçtim. Sonrasında bir E şıkkına baktığım zaman romanı. Kimin romanı? Kimin romanı? Dene onun romanı. O zaman bu da iyelik eki alıyor. Şimdi cevap Denizli. Peki Denizli nasıl oluyor? Bak. Nasıl öykü? Yaşamdan aldığı öykü değil mi? Ha bak sıfatmış cevap Denizli. Arkadaşlar soru çözümüyle karşınızdaydım. Faydalı olmasını umuyorum. İnşallah bir şeyler katmıştır. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Allah'a ısmarladık.